Sarraf kimdi? Sarraf kendini Ramo'ya neden öldürttü? Ramo Sarraf'ı kime götürdü? Ramo'nun yolunu kesen Cihangir Ramo'ya ne yapacak? Tüm bunların cevabı bir sonraki videomuzda olacak. Abone olmayı unutmayınız.
Ne oluyor lan? S.
Gidebilirsiniz. Sarraf o deliye göz kulak ol demişti.
Gel seninle yürüyelim biraz. Ve bu pisliklerden temizlenmediği sürece vatan her zaman tehlikededir. O zaman ben de sana anahtarı veriyorum.
Anahtar bu mu?
<laughs> Hayır. Direksiyona geç Ramo. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ben değil. Sen gideceksin. Şimdi serden geçme sırası bende.
Arif isen bir gün seni seslerler. Gözün eğri ise yola
Şu an yaptığım şey anlamsız gelebilir sana.
Patronunuza bir hediyem var.
zararsın. Sarraf olmayınca girme.
Ramo.